Suçlusunuz. Suçlusunuz umudun cellatları, katilleri iyiliğin, merhametin, ellerinizde çocuk kanı, ruhunuzda küf, nefret, irin. Suçlusunuz savaş dostu, silah sevici. Tedirgin olan yaşamak sözcüğünden, acımasızsınız ölüm gibi. Karanlıksınız en karanlık geceden. İblissiniz, şeytan, Azrail, deccal, ocak söndüren kan emici, günahkar, gaddar. Fıtratınızda düşmanlık, kin, mayanızda lanet var. Cehennem daha korunaklıdır saraylarınızın heyulasından, din tüccarları, anahtarını zindanlarının cennetin anahtarı diye pazarlayan. Suçlusunuz ölüm kapıyı çaldığında, mirasınız çürümüşlük olacak. Dünyayı kefen gibi örten bir gökyüzü, bereketini yitirmiş bir toprak. Sonra hiç yokmuş gibi unutulup, silineceksiniz dünyanın belleğinden, bir korku ve ibret öyküsü kalacak gelecek kuşaklara sizden.